Anadolu'da belgesel çekimlerimiz için neredeyse tüm tarihi eserleri gezmiş biri olarak taş işçiliğinin bu kadar etkileyici ve güzelini görmedik diyebiliriz. Selçuklu Mezarlığı inanılmaz güzellikteki zarif taş işlemesi mezar taşları ve etkileyici atmosferi ile mutlaka görmeniz gereken yerlerden birisi. Ahlat sınırlarında Selçuklu medeniyeti taş işçiliğinin en güzel örneklerini ortaya koymuştur. Anadolu'da bulunan pek çok eserin, caminin, medresenin, kervansarayın kapısında bu enfes işçilik görülür. Ahlat mezar taşları tüm güzel işçiliğin zirvesidir, şahikasıdır. Osmanlı yönetimindeki Ahlat'ın taş işçiliği tamamen Selçuklu eseridir. Osmanlı sadece Anadolu halkını gelir deposu olarak kullanmıştır. Vergiye bağlamıştır, yoksul bırakmıştır. Geri plandaki görkemli Süphan Dağı, önde Van Gölü'nün berrak suları Ahlat'ı çok daha değerli kılıyor. Böylesi paha biçilmez bir yerin yeterince korunamaması, bugüne kadar ihmal edilmesi çok büyük bir kayıptır. Urartulardan Osmanlı'ya birçok medeniyetin izlerini taşıyan, önemli turizm destinasyonları arasında yer alan ve 210 dönüm sahada kurulu Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki mezar taşları tarihe ışık tutuyor. Dünyadaki 3 Kubbetül İslam yani İslamiyet'in kubbeleri yerinden biri olan Ahlat'ın bünyesinde barındırdığı Selçuklu Mezarlığı'nın UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası geçici listesindedir. Türk İslam dünyasının en büyük tarihi İslam mezarlığıdır. Anadolu'nun fethi sürecinde önemli bir konuma sahip olan Ahmet Mervani, Selçuklulara bağlı Ahlatşahlar, Eyyubiler, İlhanlılar, Akkoyunlular, Karakoyunlular ve Celayirliler gibi kültürlere ev sahipliği yapmıştır. Bu kültürler bölgede çeşitli eserler bırakmıştır.
Mimari yapılardan oluşan bu miras, günümüzde Ahlat daha çok meydan mezarlığındaki devasa şahideli ve sandukalı anıt mezarlarıyla geçmişin izlerini insanlığa sunuyor. Bunun dışında Ahlat'ta 5 tarihi mezar daha bulunmakta ve Ahlat'ın asıl ünü meydan mezarlığına bağlıdır. Ahlat Selçuklu Mezarlığı, Osmanlı döneminden öncesine ait mezarlardan oluşuyor. Osmanlı burada hiçbir eser yaratmamıştır. 210 dönüm arazi üzerine kurulu meydan mezarlığı, yaklaşık Türk İslam dünyasının da en büyük tarihi İslam mezarlığı olarak biliniyor. Burada 1966 yılında kazı çalışmaları başlatılmış. 2006 yılından sonra kazı açısından bir duraklama olmuş. 2011 yılında da Profesör Doktor Recai Karahan başkanlığında başlatılan kazılar hala devam ediyor. Sahada 1500'ü nitelikli olmak üzere 8000'in üzerinde mezar bulunuyor. Toprağın altında da mezarlar bulunmakta. Tüm yüzeyde kazı gerçekleşmesi halinde 10.000'in çok üzerinde mezar çıkarılacağı kuvvetle muhtemeldir.